Herkese merhabalar, ismim Oğulcan. Beni tanımayanlar için çok kısaca ben Almanya'da doktor olarak çalışıyorum ve bu kanalımda sizlere Almanya'daki doktorluk hayatım ve Almanca öğrenme serüvenimle alakalı videolar yapıyorum. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu, ben çok yakın süre içerisinde Almanya'da doktor olarak ilk senemi dolduracağım ve sizlere bu ilk sene içerisindeki deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Almanya'da doktorlukla alakalı çokça söylenen, tam içinde olmadan konuşulan iyi ve kötü anlamda eleştiriler var. Ben bugün sizlere kendi deneyimlerimden yola çıkarak Almanya ile ilgili kafada kurulan bu ön yargıların ne kadarı doğru, burada doktorluk yapmak Türkiye'de bir doktorluk yapmaktan ne kadar iyi, gerçekten burada Almanya'da doktorluk yaparak kendini Türkiye'deki kadar geliştiremiyor musun, yoksa geliştirebiliyorsun fakat eksik mi kalıyor gibi gibi ben buradaki bir sene içerisinde yaşadıklarımdan yola çıkarak sizlere iyi ve kötü anlamda Türkiye'dekine kıyasla edindiğim deneyimlerimi anlatacağım. Öncelikle ben şimdi bir senemi dolduruyorum. Burada dahiliye asistanlığı yapıyorum. Innere Medizin. Burada dahiliye içerisinde Türkiye'den farklı olarak mesela göğüs hastalıkları kardiyoloji içinde bulunuyor ve ben bu hastanede asistanlığıma göğüs hastalıklarına başladım. Aslında göğüs hastalıkları biliyorsunuz dediğim gibi Türkiye'de ayrı bir branş fakat burada dahil. Ben 2 ay içerisinde göğüs hastalıklarında bulundum. Sonrasında gastroenterolojiye geçtim. 6 ay gastroenteroloji yaptıktan sonra şimdi kendi isteğimle kardiyolojiye geldim. Şu anda kardiyolojideki 3. ayımı tamamlamak üzereyim. Ben ileride de dahiliye eğitimin sonunda 2 yıl ekleyerek hem dahiliyeci hem kardiyolog olmak üzerine kariyer planımı şu anda çizdiğim için böyle bir istekte bulundum. Siz de hani bunları planlayan kişiyle iletişim kurarak hangi branşlar içerisinde bulunmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Çünkü birçok branş var ama bütün bu branşlar içerisinde bulunmak zorunda değilsiniz dahiliye eğitimini tamamlamak içerisinde. Mesela hiç onkoloji görmeyebilirsiniz ya da hiç gastroenteroloji görmeyebilirsiniz. Başka branşlarla doldurabilirsiniz bu doldurmanız gereken süreyi. Ben dediğim gibi şu an kardiyoloji içerisindeyim ve burada genel olarak şu şekilde oluyor. İlk bir senenin istasyonlarında tamamladıktan sonra bir sene acilde geçirdikten sonra tekrar istasyonlara dönüyorsun. Belki direkt intensif istasyon, yoğun bakıma gidiyorsun. Bir seneyi de orada geçirdikten sonra kalan zamanını istediğin branşlarda bulunarak, kendini geliştirmek istediğin branşlara yönelerek ve daha çok fonksiyonel işlemler içerisinde bulunarak, işte kardiyolog olmak istiyorsan daha çok eko yaparsın, daha çok TI yaparsın, daha çok koroner anjiyografi içerisine girersin, işte pulmoner ven izolasyon gibi ablasyon işlemlerinde bulunursun ya da işte gastroenterolojide devam etmek istiyorsan gastroskopi, koloskopi gibi işlemlere dahil olarak kendini geliştirebilirsin. Genel olarak Almanya'da bir dahiliye içerisinde yaptığınız rotasyonlar bu şekilde. Fakat tabii ki bu farklı branşlar içerisinde farklılık gösteriyor olabilir. Peki benim bu süre içerisindeki çalışma saatlerim, nöbet saatlerim nasıl? Kısaca ondan bahsedeyim. Burada genel olarak ayda 2 en fazla 3 nöbetiniz oluyor. Benim bu bir sene içerisinde herhalde en fazla 2 veya da 3 ayda 3 nöbetim olmuştur. Kalan bütün aylarda 2 nöbetim oluyor. Genelde bir hafta içi bir hafta sonu nöbeti şeklinde oluyor. Hafta içi nöbetlerimiz bizim 16.30'da normalde mesaimiz bitiyor. 16.30'dan 21'e kadar, bu 20 idi fakat 21'e çıkarıldı şimdi. Sonunda olan nöbetler ise genelde saat 8'de başlar. Bir ay 8'den akşam 8'e kadar durursunuz. Bir ay sabah 8'den öğlen 2'ye kadar durursunuz. Yani burada nöbet saatleri ve nöbet sayısı oldukça Az, hiç yorucu değil. Çalışma saatleri dediğim 7.30'da başlar, 16.30'da biter. Çarşambaları ise yarım gün bizim hastanemizde. Dahiliye için böyle bir uygulama var. Fakat öbür branşlarda mesela 16.30'da çıkmak yerine öbür günlerde 16'da çıkıyorsunuz ama çarşamba günü de normal çalışıyorsunuz gibi söyleyebilirim. Peki ben bu bir sene içerisinde farklı yerlerde, farklı istasyonlarda, farklı doktorlarda birçok deneyim topladım. Bunlardan yola çıkarak şimdi sizlere Türkiye'deki gördüğüm asistanlıkta, Türkiye'de benim şahit olduğum ve yakın arkadaşlarımdan herkesten duyduğum asistanlığa karşı burada iyi anlamda gördüğüm ve kötü anlamda gördüğüm deneyimlerim neydi? Bu deneyimlerim tabii ki bir sene içerisinde kısıtlı. Önümüzdeki zamanlarda bu fikirlerim çokça değişebilecektir daha çok deneyim kazandığımda. Ama şu anda da sizlerle paylaşabileceğim çok fazla sayıda gözlemim oldu. Peki bu bütün avantaj ve dezavantajlara geçmeden önce şöyle de söylemek istediğim bir şey var. Ben Almanya'da doktor olarak çalışmaya gelmeden önce kafamda kurduğum birçok burayla alakalı dezavantaj olabilecek şeyler vardı. Mesela siz buraya diliniz ne kadar iyi olursa olsun geldiğinizde bir dile ve ülkeye, sisteme adaptasyon süreniz var. Ve bu süre içerisinde siz kendinizi doktor olarak tıbbi yönünüzü, tıbbi bilginizi geliştirmekten uzak kalacaksınız ve alıştığınızda da ne kadar burada gerçekten ana dili olan ve ne kadar yani burada bir eğitimini, tıp eğitimini burada görmüş ve buradan mezun olmuş kişiden ne kadar daha iyi olabilirsiniz, ne kadar onu yakalayabilirsiniz, ne kadar rekabetin içine girebilirsiniz. Bunlar benim kafamı kurcalayan şeylerdi ve bununla alakalı gerçekten burada iyi bir doktor olabilecek miyim? Acaba Türkiye'de kalsam belki de daha yetkin bir doktor mu olurdum gibi çokça soru işaretim vardı kafamda. Bu bir sene içerisinde aşağı yukarı bu sorularımı cevaplayabildiğimi düşünüyorum kendi içerisinde ve bütün bu bağlamda Almanya'da doktorlukla, Almanya'da asistan doktorlukla alakalı mesela sizlere avantaj olarak gördüğüm şeyleri söyleyebilirim. O da şu öncelikle. Burada mesela siz bir radyolog olmadan bir dahiliyeci ya da bir cerrah olarak bu görüntülemelere Türkiye'dekinden daha fazla hakim olabileceğinizi, bu CT olsun, MR olsun, bütün bunları daha iyi yorumlayabileceğinizi düşünüyorum. Bunun da nedeni şu. Bu bir sene içerisinde bizim günlük rutinimizde, çalışma rutinimizde her günün ilk 15 dakikası, yani 7.30'da işe başlarsın, bir toparlanırsın, bir istasyon durumuna bakarsın, 7.45 ile 8 arası ya da 8-10 arası 20-25 dakikalık bir radyoloji toplantıları olur. Bunu inere de yapar, yani dahiliye de yapar, cerrahi branşlarda yapar, herkes yapar. Burada yapılan şey şu, gidiyorsunuz, bir radyolog sizin için bu viziti hazırlamış oluyor. Gidip bir odada oturuyorsunuz, karanlık bir odada. Orada büyük bir ekran var. O büyük ekrana bir önceki günden dahiliyeden istekleri yapılan görüntülemeler, bu röntgen olabilir, MR olabilir, tomografi olabilir, neyse siz kendi hastanız, mesela orada benim bir hastam geldi. Kısaca o hastayı tanıtıyorum ve orada radyolog ve kalan kişilerle beraber o görüntülemeyi yorumluyoruz. Genelde bu interaktif bir çalışma oluyor ve büyük bir yararı olduğunu düşünüyorum bunu görüntüleme öğrenme konusunda. Yani şöyle düşünün, ben bir sene içerisinde her gün 20 dakika kendi hastalarımızı bir radyoloğun nasıl değerlendirdiğini gördüm ve sen orada interaktif olarak bir soru sorduğunda ya da sen sormak zorunda değilsin, biri sorduğunda oradan bir çıkarım yapıyorsun ve o sürekli o görüntülemeyi nasıl yaklaştığını görüyorsun ve bunun büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bir yerden sonra Sen kendi görüntüleme hissini onun yorumlanmasını beklemeden büyük ölçüde yorumlayabiliyor oluyorsun. Özellikle abdomen görüntülemeleri, işte toraks görüntülemeleri, yani kraniyal görüntülemeleri bile sen hani bir dahiliyeci olarak büyük bir yatkınlığın oluşmuş olabiliyor her gün 3-5 tane bu yaklaşımı göre göre. Bunun özellikle Almanya'da büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ben Türkiye'de kendim pratisyen hekimlik yaparak ve daha öncesinde tıp öğrencisi olarak gördüğüm kadarıyla Türkiye'de daha çok bir radyoloğun daha çok görüntülemeyi değerlendirmesi ve yorumlaması bekleniyordu. Ya bu tabii ki yıllar içerisinde gelişme gösterilebilecek, yıllar içerisinde kendini geliştirebileceğim bir alandır. Fakat ilk senelerde Almanya'da çok daha etkili bir öğrenme şeklinin olduğunu düşünüyorum bu görüntülemeler konusunda. İkinci olarak bahsedeceğim şey, burada bir genç asistan doktor, yani 25-26 yaşında bir asistan doktor olarak asla ve asla mobbing görmüyorsunuz. Bunu dezavantajlar kısmında başka bir açıdan bakarak anlatacağım. Fakat burada siz bir 25-26 yaşında bir asistan doktor olarak, ki şunu da söyleyeyim bu arada, siz yani bu yaşlarda olan tek asistan doktor oluyorsunuz. Genelde Almanya'daki sistemden dolayı genelde ilk başlayan doktorlar çok nadir 25, 26, 27 yaşlarında oluyor. Çoğunlukla 30 yaş üzerinde kişiler sizin eş kıdemliniz olmuş oluyor. Fakat burada iyi anlamda bahsedeceğim şey, eş kıdemli gibi bir şey yok. Yani burada birinci senesinde olan bir doktorla ikinci haftasında olan bir doktorla 5 yıllık asistanın baktığı hasta sayısı aynı. Herhangi bir şeyde o size bir iş yaptıramaz. Tamamen aynı hiyerarşik seviyede bu çalışma hayatında bulunuyorsunuz. Ya bu 25-26 yaşında işte ilk başlayan bir kişi için çok iyi. Sizden daha az hastası olmuyor. Herkes sizinle aynı seviyede. Herhangi bir şekilde sana fazla nöbet vermiyorlar yeni başladığın için. Aksine daha az nöbetle başlıyorsun öncelikle. Ve bunun hani ilk başlayan kişiler için bir avantaj olduğunu düşünüyorum ve çalışma ortamını daha sağlıklı, bir nebze de daha sağlıklı kıldığını düşünüyorum. Başka bir söyleyebileceğim burada özellikle avantaj gördüğüm şey ise haftada bir Oberarzt viziti olur. Yani bütün hastalarınızla Oberarzt'la bir gezersiniz ve bir haftanın bir günü de Chefarzt'la bir vizitiniz olur. Yani bu haftaların bu günlerindeki yapılan vizitler gerçekten 1 saat 2 saat sürebiliyor ve o gün gerçekten o hastanın geçmiş ve gelecek planları, işte ne yapıldı, ne bitti, ne yapılacak, bütün bunlar rayına oturtuluyor ve siz bu vizitlerden sonra işte bu Oberarzt, işte bu uzman doktor diyelim ki ve bu şefle, işte o direktörün başındaki doktorla o gün o kadar güzel toparlıyorsunuz ki o istasyon durumunu ve içiniz rahat bir şekilde o vizit çıktıktan sonra bütün yol planınız çizilmiş oluyor. Ben bunların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'den bildiğim kadarıyla daha çok hani hastanın başında siz hastayı tanıtıyorsunuz. İki şey söyleniyor, yan odaya geçiyor. İki şey söyleniyor, yan odaya geçiyor. Yani bütün bu vizit bittiğinde bütün bir haftanın planı gözünüzün önünde olmuş olmuyor. O yüzden ben buradaki yapılan vizitleri daha efektif buluyorum. Ve bununla beraber her gün Oberarzt'ın, işte bu Oberarzt dediğimiz kişi Almanya'da işte uzman doktor ve şef doktor arasındaki bir basamak gibi bir şey oluyor. Sizden sorumlu ve sizin hastalarınızdan sorumlu bir Oberarzt oluyor ve bu her gün size 1-1,5 saat, siz bu 10 hastanız var artık, 12 mi 13 mi kaç hastanız varsa geliyor yanınıza oturuyor sizin odanızda, siz teker teker bu hastaları birlikte konuşuyorsunuz. Bunu inanılmaz ama inanılmaz değerli buluyorum ben. O kişi, yani o tecrübeli kişi, bu insanlar en az yani 50-55 yaşında olan insanlar, o tecrübeli kişi sizin yanınıza oturuyor Sizin sorularınızı cevaplıyor. Beraber o hastaya yaklaşıyorsunuz. Size müsaade ediyor. Sizin nasıl yaklaştığınızı görüyor ve bunun sonrasında size feedback veriyor. Yani her gün birinden özel ders alıyormuşsunuz gibi. Oberarzt vizitlerini sizinle yaptıkları işte Kurvenvisite diyorlar. Hastaları konuştuğumuz. O büyük dediğim vizitler kesinlikle çok iyi fakat bunun dışında sizin odanıza 1,5 saat içinde her gün geldiği sürede kesinlikle çok yararlı olduğunu düşünüyorum bir asistan doktorun öğrenimi açısından ve onun dışında sürekli zaten telefonla onlara gün içinde de ulaşabiliyorsunuz. Yani bu 1,5 saat içerisinde sormak zorunda değilsiniz. Herhangi bir anlık bir durum olduğunda ya da kafanıza takılan bir şey olduğunda herhangi bir anda ulaşabilirsiniz o kişiye ve bu konuda yardım etmekten hiç çekinmediklerini görüyorum. Almanya'da avantaj gördüğüm konulardan biri de şu: gerçekten iyi bir doktor, hani bir komple bir doktor olmak isteyen kişiler için bir avantaj olabilecek şey bu. Hastaların genel olarak tıbbi bilinci çok iyi. Yani toplumdaki tıbbi bilinç çok iyi olduğu için çok kişi öncelikle erken tanılar alıyor veya bu doktor işlerini geciktirmiyorlar. Bundan dolayı da birçok hastanın genel durumu iyi olsa da birçok tıbbi tanısı oluyor. Çünkü çok fazla kontrole gidiyor ve bu tanılar konuluyor. İşte diyabeti oluyor, hipertansiyon oluyor, bir polip bulunuyor, polip alınıyor, onun sonucu bekleniyor vesaire vesaire. Yani çok basit olsa da çok fazla tanısı olduğu için hastaların, sizin bir hastanız kardiyolojiye bir elektif gelen hasta olsa, bir hani sadece koroner anjiyografiye gelen bir hasta da olsa sizin o diyabetine bakmanız gerekiyor. İşte farklı branşlardan o hastada bilinen tanılarla da ilgilenmeniz gerekiyor. Böyle olunca bir hastanın şöyle ön tanıları oluyor zaten ve bununla alakalı şöyle genelde çok fazla ilacı oluyor ve bütün bunlara hakim olmak zorundasınız ve siz hangi yerde rotasyon yapıyor olursanız ol, gastroenterolojide olsun, kardiyolojide olsun, neredeyse olursan ol, bütün bunlarla ilgilenmek zorunda olduğun için bunlara hakim oluyorsun. Yani sen daha komple bir doktor oluyorsun. Çünkü senin hastan hiçbir zaman bir hastalığa özel gelmemiş oluyor. Yanında mutlaka en az 3-5 tane yan hastalığı oluyor ve bu seni daha komple olarak geliştirmiş oluyor. Başka söyleyebileceğim bir konu ise bizim her perşembe günleri Fortbildunglarımız oluyor. Yani bütün her perşembe en tepesindeki şeften en yeni başlayan asistana kadar herkes toplanıyor, 50-60 kişi ve Fortbildunglar yapılıyor. Her hafta bir kişi ders anlatıyor. Genelde de bu konular en güncel tedavi yaklaşımları ya da en güncel yapılan işte klinik araştırmalar üzerinden bunlar tanıtılıyor ve bunlar üzerinde biz neyi değiştirebiliriz konuşuluyor. Ve burada gerçekten Almanya'da genel olarak bizim alışkanlıklarımızdan farklı olarak çok fazla kendi insanlar kendi hayatlarında, kendi boş zamanlarında okuyorlar. Ve bu da şunu getiriyor. Siz burada çalışırken kesinlikle çok çok daha güncel, yani 2024 bilgileriyle çalışmış oluyorsunuz. Yeni bir ilaç denenmiş oluyor. Bu ilaç klinik olarak onaylanmamış olsa da siz hastanede deneyebiliyorsunuz. Buna müsaade ediliyor. Bir ay önce biten bir çalışmanın hemen sonucunu siz hastanede, istasyonunuzda denemeye başlıyorsunuz. Çünkü genel olarak bütün Oberarztlar, Chefarztlar, bütün üstünüzdeki kişiler buna ilgilenmiş ve bunu okumuş ve bu konuda atılgan oluyorlar ve bu senin çok güncel olmanı sağlamış oluyor tıbbi olarak. Bu benim burada kesinlikle avantaj gördüğüm bir konu. Buna çok önem veriyorlar, günceli yakalamaya. Başka burada avantaj olarak gördüğüm konular başında söyleyebileceğim şey şu. Siz genel görüntülemelere yatkın olduğunu söylemiştim ama bunun dışında siz de ultrason ve eko yapmak üzere bu kesinlikle asistanın ilk girdiği andan itibaren görevi olarak görünüyor ve Bu durumda siz bir hastanızın bütün ultrasonu, genelde istasyonlarımızda ultrason cihazımız oluyor kendimizin. Bütün hastaları vizit yaparken ultrason cihazına gidiyorsun. İşte hastanın vücudundaki anlık sıvı durumuna bakabiliyorsun. O kardiyal dekompansasyon olduğu zaman onu değerlendiriyorsun. Eko yapıyorsun. O an kalp yetmezliğini, kapak yetmezliklerini de değerlendirebiliyorsun. İşte çok fazla oluyor. Benim de başıma geldi yani. Eko yaparken bakıyorum işte sağ volüm yüklenmesi olduğunu görüyorum hastanın. İşte triküspidal kapak yetmezliği gelişmiş. Sonra işte bakıyorsun ertesinde CT istiyorsun. Arkasından mesela lungen emboli, yani akciğer embolisi çıkıyor gibi. Yani bu ultrason ve eko yeteneklerinizin gerçekten destekleniyor. Bütün Oberarztlar, etrafınızdaki asistanlar da bunu çok iyi biliyorlar ve size bunu zorunlu kılıyorlar. Sizin rotasyonlarınızı yapıyorlar bu bölümler içerisinde. Yani 2 hafta, 3 hafta sadece ultrason yapıyorsun. Yanına birini veriyorlar senin mentor olarak ve bu seni çok geliştiriyor ve bu konuda ultrason ve eko gibi görüntüleme konusunda seni çok destekliyorlar Fortbildung olarak hastane içerisinde. Yani sen gidip başka bir Berlin'de, işte Stuttgart'ta herhangi bir yerde bir hastanenin verdiği bir eğitime katılmanı da seni destekliyorlar ve bu yetkinin iyi bir yetkinlik olduğunu düşünüyorum. Yani sen orada herhangi bir şekilde bir derin ven trombozunu da dışlayabilirsin. O anda bir akut kalp yetmezliğini de görebilirsin. İşte baktın sıvı vena kavasına bakıyorsun. Ona göre furosemidin, Lasix'in dozunu değiştiriyorsun vesaire vesaire gibi. Hani seni herkesten bağımsız olabilecek, radyolojiden bağımsız olabilecek kadar bu konuda itiyorlar ve ben bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve bütün bunların dışında senin bulunduğun fiziki ortamın genel olarak senin çalışma şevkini çok arttırdığını düşünüyorum. Almanya'da genel olarak zaten bu hastane yönetimleri özel kurumların olduğu için bütün hepsi özel hastaneler gibi tertemiz istasyonlar, tertemiz odalar, son teknoloji cihazlar. İşte senin kendine ait bir doktor odan oluyor. Doktor odanın yanında işte o doktor odana günlük kahveler getiriliyor, tatlılar getiriliyor, şunlar bunlar. Yani genel olarak içinde bulunduğun ortam ferah ve bu fiziki şartların iyiliği senin gerçekten çalışma şevkini çok arttırıyor. Yani Türkiye'de bir devlet hastanesine gidiyorsun. Bütün duvarları yıkık dökük, pis, yani bakımsız. Yani ne kadar her gün temizlense de yani yıllar içerisinde oluşmuş o paslardan dolayı senin ya şevkin gidiyor yani ve bunu ciddi anlamda çalışma durumunu etkilediğini düşünüyorum. Yani mesela yani bunun çok naif geldiğini düşünebilirsiniz bu söylediğim. Fakat içine girdiğinde gerçekten nasıl bir fark yarattığını görüyorsunuz. Bunu çok değer veriyorum ve şunu da eklemem gerekir ki buradaki genel olarak hastaların tıp bilinci, yani tıbbi anlamda okuma alışkanlıklarını vesaire fazla olması size de doktorluk olarak bir şevk veriyor. Çünkü siz hastalara tamamen bütün her şeyin Almancasını söylemek yerine işte kardiyal dekompensasyon dediğinde, ablasyon dediğinde bütün hastalar bunların hepsini anlıyorlar. Yani bütün terimlere hakimler, sizi anlıyorlar ve kendi sağlıklarına değer veriyorlar. Böyle olunca da siz bir şey anlattığınızda bunu uyguluyorlar. Siz bir ona yol çizdiğinizde bu yolu devam ettiriyorlar ve hani çok böyle bir şey geciktiğinde saçma sapan bir vaka klinikle karşınıza gelmiyorlar ve bu da sizin şevkinizi arttırıyor. Çünkü siz doktor olarak bir şey yapıyorsunuz, hastaya bazı bir şeyler anlatıyorsunuz ve bütün bu anlattıklarınızın buradan girip buradan çıkmadığını gördüğünüzde bu yaptığınız iş o zaman bir şeylere değiyor'yu görüyorsunuz. Bu bir doktorun kesinlikle değer verdiği bir şey. Bu anlamda da büyük bir avantaj olarak görüyorum buradaki hasta profiliyle çalışmanın. Peki bütün bunları bu kadar konuştuk. Hep mi avantajlar var? Kesinlikle sadece avantajlar yok. Yani Dezavantaj olarak bahsedebileceğim şeylerin önceliği kesinlikle bambaşka bir ülke, bambaşka bir kültür. Yani siz ne kadar dünya vatandaşı olursanız olun başka bir kültür, başka insanlar ve bütün gün yabancı bir dilde konuşuyorsunuz. Almancanız ne kadar iyi olursa olsun bu sizin ana diliniz değil ve bundan dolayı da ilk aylarınız kesinlikle 3 ay, 5 ay, 6 ay belki 1 yıl da olabilir bu. Ortama, sisteme ve dile adapte olmakla geçiyor. Ve siz bu dil adaptasyonu, ortam adaptasyonu o kadar odaklanıyorsunuz ve buna o kadar mental olarak güç harcıyorsunuz ki bu sizi ciddi anlamda yoran bir şey ve bu da şunu getiriyor. İlk 5-6 ayınızda gerçekten tıbbi olarak öğrendikleriniz yani şuradan giriyor, çoğunlukla şuradan çıkıyor. Çünkü sizin derdiniz ilk olarak o olmuyor yani. Seninle aynı anda başlayan bir Alman'dan aslında bir sene sonra bir sene geride olmuş oluyorsun gibi bir şey. O her duyduğunu kendine alıyor, onu sindiriyor, bu konuda kendini geliştiriyor. Fakat senin orada ilk derdin öncelikle senin orada tutunabilmek olduğu için ilk zamanları öncelikle bir kenara atmanız gerekiyor yani. Bir Almanya'da mesela 5 yıl sonunda asistan olacaksanız onun bir senesi aslında ilk bir başta biraz çöpe gitmiş oluyor diyebilirim. Yani tabii bu kadar tamamen çöpe gitmiyor ama bir Türkiye'deki asistanla ilk sene sonranızda tıbbi anlamda kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz kesinlikle ciddi anlamda geride kaldığınız bir faktör olmuş olabilir. Şimdi söyleyeceğim kesinlikle derdim bu mu dedirtebilir size fakat burada gerçekten iyi bir doktor olmak istiyorsanız, tıbbi anlamda yeterliliğiniz çok fazla olsun istiyorsanız bu bir yerden sonra böyle içinize bir dert oluyor diyebileceğim bir şey. Nöbetlerin çok azlığı ve genel olarak saatlerinin az olması. Şimdi nöbetlerde iyi bir şey şu aslında kendi doktor olarak gelişimin. Burada bütün iç hastalıklarından sorumlu bir doktor oluyorsun. Bütün istasyonlara bakıyorsun. Ben bir nöbetteyken beni bir kardiyolojiden arıyorlar. Bir işte bir akut kalp yetmezliği vesaire bir şey oluyor. Bir MI vakası oluyor. Arkasından onkolojide arıyorlar. İşte kemoterapi ilacı takmak zorundayım ya da kemoterapi işte derinin altına ilaç yayıldı. Bununla ilgileniyorsun. Sonra seni bir COPD egzersabasyon, bir tane KOAH atağı arıyor. Ondan sonra bir GİS kanaması arıyor. Yani sen gerçekten bütün bir doktor olarak o nöbette bulunuyorsun. Bu yetkinlik anlamında çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Fakat ayda 2 nöbetiniz var ve nöbetlerin biri 4,5 saat, biri 6 veya 12 saat. Yani toplam 16-17 saat nöbetiniz oluyor ayda. Yani şu da şu soruyu düşündürüyor. Senin mesela bir aynı seviyede olduğun bir arkadaşın ayda 8 nöbet tutuyor, 10 nöbet tutuyor ve o nöbet içerisinde yaşadıklarını düşün ve ona ne kadar bunun pratik anlamda ne kadar şey katabildiğini, onu ne kadar geliştirebildiğini düşün. Sen buradan bana kalırsa ciddi anlamda geride kalmış oluyorsun. Bu konuda tamamen kişinin beklentisine bağlı bir şey. Şunu dersin ki ben yani o kadar ölmek istemiyorum, hayatım bunu adamak istemiyorum, benim bir hayatım var, ben gezmek tozmak istiyorum dersen burası mükemmel. Ha demiyorum ki ayda 2 nöbetin olacak kendini geliştirmiyorsun da demiyorum. Fakat ama yani sen mesela 3-5 seneni hayatından silip O sonrasında o idealindeki doktor olmak için bunu heba edebilecek bir insan, burası senin için biraz zaman kaybı olabilir. Yani bu 3-5 sene burada tutacağın o nöbetlerin dışındaki o bütün boş olan hafta sonlarının, boş olan akşamların senin o idealindeki doktordan götüren akşamlar olarak görebilirsin. Yani bu konuda çok takıntılı bir insansan. O yüzden yani tıbbi anlamda kendini geliştirmek konusunda dediğin gibi kişiye göre değişmekle beraber buradaki nöbet sayısının azlığı size ekstra kendi kendinizeyken o açığı kompanse etmenizi gerekliliğini getiriyor. Başka dezavantaj olarak bahsedebileceğim bir şeyin de kesinlikle kişiden kişiye değişebileceğini düşünüyorum. Fakat benim için önemli sosyal hayat. Yani burada çok zor ki, yani sizin bu farklı bir ülkeden gelmeniz de buna etken ama Almanların Almanlarla beraber de yine bu şekilde olmadığını görüyorum ben. Yani Türkiye'de mesela bir aile durumu oluyor. Siz o grubun içerisindeyken siz mesela eş kıdemler olarak ya da yakın kıdemler olarak işten çıktığınızda sallıyorum halı saha yapıyorsunuz, mangallara gidiyorsunuz, beraber etkinlikler, tatile gidiyorsunuz. O iş dışında o ilişkiniz devam ediyor. Bu kesinlikle işe geldiğinizde sizin o beraber sevdiğiniz insanlarla çalışmanızı sağlamış oluyor ve ben bu aile olmanın o sosyal hayatta da çalıştığın yerine sana bir şeyler katmasını değerli buluyorum. Fakat burada bu çok zor. Yani burada iş esnasında herkesle çok iyisin, kimseyle bir sıkıntı yaşamıyorsun, kakara kikiri ama iş dışarısında biriyle bir şey yapma ihtimali çok zor yani. Yani bunun bizim kültürümüzden gelmiş, bizim alışkanlıklarımızda olmuş insanlar için zor olduğunu düşünüyorum. Yani burada mesela sevdiğin insanlara küçük bir ailen olur, küçük bir çevre içerisinde mutlu bir hayat yaşarsın tabii ki. Bu sorun değil ama insan ister tabii ki yani bir iş arkadaşlarıyla da ayrı bir grup oluşturmak ister. Bu değerli bir şeydir ama çok böyle sizin özel olarak paylaşabileceğiniz bir şeyler olmuyor. Öyle bir ilişki çok gelişmiyor burada. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor yani bizim alışkanlıklarımızdan gelen insanlar olarak. Başka diyebileceğim bir şey ise mesela bu hiyerarşinin olmaması. Bu ilk başlayan bir insan olarak 25-26 yaşında biri olarak çok iyi fakat Türkiye'de şunun değerli olduğunu düşünüyorum. Bu hiyerarşinin, bu konulmuş hiyerarşinin işte eş kıdem, onun üstü, onun üstü, onun üstü. Bu durumun işlerin ilerleyişini iyi anlamda etkilediğini düşünüyorum ben. Yani burada mesela senin 1 senelik ve 5 senelik kişinin eşit olması, yani bazı konularda o kişinin ona herhangi bir şekilde söz geçirememesi işlerde aksaklıklar yaşattığını düşünüyorum. Yani bu söylediğim sosyal bir düşünce olmayabilir sizin tarafınızdan ama bunu pratik hayatta gördüğünüzde hani bir kişinin bir üstten bir söz sahibi olması gerekiyor ki bu tarz yerlerde işler ilerlesin. Burada herkes daha çok kafasına göre çalışıyor ve siz mesela seviye aldıkça, kıdemlendikçe bir şeylerin mükafatını görmek istiyorsunuz. İşte nöbet sayınız azalıyor, daha çok hasta başında değil de daha çok aranılan, danışılan kişi oluyorsunuz vesaire. Burada öyle bir şey yok yani. Son bitirmeden önce de asistanlığını aynı şekilde aynı nöbet sayısını tutuyorsun. Aynı sayıda hastayla ilgileniyorsun. Aynı şekilde çalışıyorsun.
Ben bunun Türkiye'de daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani o dediğim gibi bu hiyerarşi yıllar içerisinde bir şeylerin ilerlediğini görmek insanı iyi hissettiren bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu da akılda bulundurması gereken şeylerden biri bence burada doktorluk açısından. Benim daha önceki videolarımda çokça bahsettiğim de bir konuydu aslında bu. Fakat hani bunu da söylemeden buradaki dezavantaj olarak gördüm. Fakat dezavantaj derken burada doktor olarak sana eklediğinden daha fazla düşen yük anlamında söylüyorum. Yani bu bütün bunların hastalarla ilgili sosyal hayatın getirileri olduğunu farkındayım. Fakat hani sizin alıştığınızdan Türkiye'dekinden ekstra olarak veya hani kendinizi doktor olarak geliştirmenizin dışında ekstra uğraşmanız gereken şeyler olarak bahsediyorum. Dediğim gibi buradaki hastaneler genel olarak özel kurumlar yönetiminde olduğu için bu hastaneler ne kadar hasta sirkülasyonu olursa o kadar para kazandıkları için bu finansal çıkarlarından dolayı sizin üzerinize sürekli bir hastayı bir an önce yollama sirkülasyonu konusunda baskı oluyor. Bir hasta geldi, aynı hastayı size geldiği gün senden taburcu etmeni bekledikleri bile olabiliyor ve bu sizin gün içerisinde iş akışınızı bozan bir şey. Yani birden güzel güzel çalışırken bir telefon alıyorsun. Şöyle bir hasta gelecek. Bizim bir monitörlü bir tane yatağa ihtiyacımız var. O yüzden şunu göndermen gerekiyor. Hayda, sen git şimdi hastayı ikna et. Sonra dön onun bütün dokümantasyonunu hazırla. Birdenbire sana 2 saatlik iş çıkıyor yani durup dururken. Gibi gibi bunları çok sık yaşıyoruz. Bunun dezavantajı olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber de genel olarak Almanya'da bu dokümantasyon işi çok sıkı. Yani siz gelen hastanın o gün vizit yaptığın hastayla alakalı en küçük olan bir şeyi de o bilgisayara dokümente, hasta işte bugün tuvaletini yapamadı. Hasta bugün 2 kere tuvaletini yaptı. Hasta bugün tuvalete giderken başı döndü gibi gibi. Bunları bile dokümente etmeniz bekleniyor ki bütün taburcu olan hastalara şöyle bir doktor metni oluşturuyorsunuz. Yani belki 20-30 sayfaya kadar çıkabilecek. Oraya önceki tanılarını ekliyorsunuz bulup önceden kullandığı ilaçlar, alerjisi, işte biz neler yaptık şöyle bir epikriz yazıyorsunuz gibi gibi bütün görüntülemelerin sonuçlarını ekliyorsun. Bu hasta için çok iyi bir şey tabii ki. Yani buradaki sosyal anlamda tartıştığım bir konu değil fakat doktor olarak size çok ekstra bir yük sağlanıyor. Bazı hastanelerde bunlar otomatikleştirilmeye çalışıyor. İşte yapay zeka ile bağlantılı olarak size bir hastanın bilgilerini ve ilerleyişi girdikten sonra bir metin oluşuyor gibi gibi bunu geliştirmeye çalışıyorlar. Fakat bu çok uzun süreler boyunca büyük ölçüde sizin manuel olarak yaptığınız bir iş gücü olmak zorunda. Bu kesinlikle düşünülmesi gereken bir şey. Yine bir konuda bahsedebileceğim, çokça bahsettim önceki videolarımda, buradaki hastaların sosyal yaşantısıyla alakalı işleri de sizin halletmeniz gerekiyor. Yani Türkiye'deki gibi değil. Yani Türkiye'de bir kişi hastaneye yattığında 20 <laughs> akrabası onunla beraber geliyor. Herkes refakatçilik yapmak için sıraya giriyor yani. Fakat burada birinin yakınına ulaşmak o kadar kolay değil. Genel olarak çocuklarının ailelerinden haberleri olmuyor. Çocukla babanın birbirinden vesaire ama bir hasta geliyor size. Sonra onu taburcu edeceksiniz. Fakat evdeki durumu ne? Bunu gittikten sonra buna bakan olacak mı, olmayacak mı? O kısmını sürekli organize etmeniz gerekiyor. Bir yerlerden akraba bulup ona ulaşıyorsunuz. O diyor ki ben işte onu en son 20 yıl önce gördüm. Ben bununla ilgilenmek istemiyorum diyor. Öyle olunca hayda o kişiyle ilgilenecek bir sosyal kurunan bir kişi bulmaya çalışıyorsunuz gibi gibi. Hastalar için çok sosyal, çok iyi bir şey fakat doktor olarak size Kendi doktorluğunuz dışında, bunu doktorluğun bir parçası olarak tabii ki görebilirsiniz. Buna saygım sonsuz, fakat burada genel olarak bahsetmek istediğim hani tıbbi gelişiminiz, sizin kendi doktorluk anlamındaki gelişiminiz Türkiye'dekine kıyasla burada buna çok fazla mesai harcıyorsunuz ve bu da iyi bir enerji ve zaman götürüyor. Evet, bugün sizlere Almanya'da bir senelik asistan doktor olarak gördüğüm iyi ve kötü anlamdaki deneyimlerimi paylaştım. Umarım kafanızdaki Almanya profiliyle alakalı bazı soruları cevaplayabilmiş olmuşumdur. Bu tarz videolar yine çokça çektim bu süre içerisinde. Sadece bunlar da değil, Almanca öğrendiğim andan itibaren gelişimimle alakalı, gördüğüm şeylerle alakalı, gördüğüm, kullandığım, yararlandığım kaynaklarla alakalı da çokça video yaptım ve bu videoları izlemek için kanalıma mutlaka göz atmalısınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.